Herkese her şeyi anlatmayı bırakman lazım. Bazen kafamızın içinde bir plan kuruyoruz. Çok istediğimiz bir şey olabilir, hayallerimiz var, heyecanlısın bu konuda ve bunu insanlarla paylaşmak istiyorsun. Belki de onlardan güzel bir tepki almak istiyorsun ya da motivasyon istiyorsun onlardan, seni desteklediklerini görmek istiyorsun. Ama şimdi düşününce bu planı sen kendi kafanda kurdun, tamam mı? Yani diğer insanlar senin kadar heyecanlı olmayabilir ya da öyle vizyonları olmayabilir. Kendileri başaramayacaklarını düşündükleri için sana kötü yorumlar yapabilirler. Yani yapabilecekleri iki yorum var. Bir tanesi negatif, bence saçma sapan işlere girme gibi bir yorum yapabilirler. Ya da aa çok güzel, hani kesin başla buna, tam senlik iş aslında diyebilir. Şimdi pozitif bir yorum aldığın zaman kafanın içinde mutlu oluyorsun direkt. Çünkü istediğin tepkiyi alıyorsun. Daha ortada bir sonuç yok. Daha o sürecin içine girmedin ve tam olarak yapmadın yani bir şeyler. Sadece birisiyle paylaştın ve bu sana mutluluk verdi. Bu da motivasyonunu kaybetmeye neden oluyor olabilir. Ve kendimden bir örnek vereyim. Ben bu YouTube kanalını mesela hiç kimseyle paylaşmadım şu anda tanıdığım insanlardan. Yani hiç kimsede linki yok. Ama ben bu benim hayalim olduğu için başladım ve sonuçları zaten kendi için konuşacaktır zamanı geldiğinde. Ben şu anda video atmaya devam ediyorum. Daha yeni başladım ama sonucu geldiği zaman bu beni mutlu edecek ve insanlar bunu zaten görecek diye düşünüyorum. Çünkü bunu başkasıyla paylaşırsam kendi enerjimi harcamış olurum. Kötü bir yorum alırsam zamanımı kaybetmiş olurum boş yere. Aynı şeyi spor için de düşün. Daha önce mesela cime gitmek isteyen bir arkadaşın işte spor salonuna gideceğim vesaire dedi ya da sen dedin. Ya işte şey diyebilirler sana. Sen daha önce de başlayacağım demiştin. Başlamadın abi, hani <laughs> niye böyle anlatıp duruyorsun ki bunu diyebilir. Moralin bozulabilir ya da aa kesin git abi der ve gitmediğin noktada bu sefer baskı yaşamaya başlayabilirsin. Neden bahsediyorum? Bir planından bahsediyorsun birine ve hayatta her an her şey olabilir. Senin fikrin değişebilir. Başka bir şeye konsantre olmak isteyebilirsin o planından başka ve sonraki gün istemediğine karar verebilirsin mesela, tamam mı, etraflıca düşünüp. Ve bu sefer şey oluyor, başkasına bundan bahsettin ya. O insanın yanına gittiğinde sen hani böyle bir şey yapacaktın diyor sana. Bu tamamen senin için zaman kaybı ve enerji kaybı. Çünkü moral bozucu bir şey. Ben lisedeyken Amerika'ya gitmek istiyordum. Bayağı istiyordum yani. Hatta bütün programları araştırdım. Bir değişim programı buldum. Mülakatlara girdim bilmem ne. Artık sadece uçak bileti almam lazım, tamam mı? Büyük hayalimin peşinden gidiyorum ve herkese anlattım. Dedim ki ben Amerika'ya gidiyorum seneye. İşte Texas'a gideceğim. Oradan oraya giderim bilmem ne. Ben artık oradayım. Tüm sınıfı anlattım. Sonraki sene ülkemizdeki bazı olaylardan dolayı bir iki aylığına Amerika bütün vizeleri reddetti. Ve benim kabul olan hakkım, geçtiğim mülakatın hiçbir anlamı kalmadı ve ben dolayısıyla gidemedim. Yine Denizli'de kaldım. Ve okula gittiğimde herkes soruyor.
Sen niye denizdesin abi? Hani Texas'a gidecektin. Uçuyor musun Amerika'ya? Tüm sınıf benimle dalga geçti. Ve artık insanlardan uzaklaşmaya başladım ve hiç kimseye hiçbir şey anlatasım gelmedi açıkçası bu konularda. Yani tabii bir hayalin, bir planın olduğunda bunu sevdiklerinle paylaşmak güzel bir şey. Buradaki asıl olay güvendiğin insanlar olması lazım. Bazı insanlar senin onlara böyle açık sözlü olmanı, işte kendi hayallerinden bahsetmeni zayıflık olarak bile görüyor olabilir ve tamamen kendi içlerindeki şeyden dolayı, çünkü kötü insanlar ya da bencil insanlar var. Senin modunu, enerjini düşürmeye çalışabilir. Bu senin için tamamen zaman kaybı. Sen kendi hayallerin için çalıştığında sonuçların senin için zaten konuşacaktır. Ve hiç kimsenin böyle bir baskıya ihtiyacı yok. Zaten bir hayalinin peşinden gitmek zor bir şey. Bazı şeylerden feragat etmen gerekiyor. Çok çalışman gerekiyor. Ve gölgelerde çalışabilirsin. İlla insanların hepsinin bunu bilmesine gerek yok. Zaten sen orada çalışıp kendini geliştirdiğinde, o plan için gereken şeyleri yaptığında, ki bir hayalin varsa en önemli şey gerçekten bunun için kendin için bir şeyler yapmaktır. Bahsetmekten ziyade. Bunları yaptığında, istediğin noktaya ulaştığında zaten insanlar sana gelip diyecek ki sen bunu nasıl yaptın? Hiç bilmiyordum senin böyle bir şey olduğunu. Ya da neden hiç bahsetmedin bana? Yani böyle şaşırıyorlar yani, <laughs> anladın mı? Bu çok daha güzel, bu çok daha sağlıklı ve enerjini kendine sakladığın için çok daha iyi ilerleyebilirsin diye düşünüyorum. Ve biraz gizemli olmak aslında güzel bir şeydir. Çoğumuz İnsanlarla her şeyi paylaşmak istiyoruz. Şimdi basit bir örnek vereceğim. Biriyle yeni tanışıyorsun mesela, gerçekten hoşlandığın bir insan ve onunla bir şeyler düşünüyorsun. Sen onunla ilk buluşmanda ona gidip ben seni çok beğendim, gözlerin çok güzel, saçlarına bayıldım, senle inşallah işte ileride şuraya gideriz, of senle şu tatile gitsek ne güzel olur diye böyle konuşursan sürekli, içindeki aklındaki her şeyi onunla paylaşırsan karşındaki kişi korkabilir. Uzaklaşır senden muhtemelen. Çünkü gizem bırakmadın. Biraz gizemli ol. Yani bırak insanlar seni merak etsin. Sen çalış, elinden gelen her şeyi yap istediğin şeyler için, ya da bir insan ilişkisi de olabilir bu. Her şeyini paylaşmadın, seni biraz merak etti ve bu sefer çok daha karizmatik oluyorsun. Çok daha ilgi çekici bir insan oluyorsun. En önemlisi enerjini kendini sakladığın için oluyor tabii. Kendi hayatından da bunu düşün. Sana hemen her şeyini söyleyen, böyle bütün planlarını anlatan biri mi daha çekici, yoksa Küçük şeyler paylaşan, böyle hani gerektiğinde ve onun dışında kendiyle ilgilenen, kendi planları için hiç kimseye bahsetmeyen ama bir anda görüp şaşırdığın, aa sen böyle bir şey mi yapıyordun? Senin gitar çaldığını bilmiyordum. İşte sen bu kadar iyi piyano çalıyor muydun ya? Mesela. Bu çok daha ilgi çekici ve çok daha bence karizmatik bir şey. Bu yüzden biraz gizemli olman bence senin için iyi olur diye düşünüyorum. En sonunda zaten sonuçlar senin için konuşacak. Yani birine bir şeye başlamadan önce anlattığın şey seni heyecanlandırıyor olabilir. Biliyorum. Ben de aynısını çok fazla yaptım daha önce. Ama sen bu noktaya geldiğinde zaten insanlar sana gelip bunları soracak. Ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kendi hayatımda da. Yani ilişkilerde bile. Çünkü gerçekten herkese her şey anlatılmıyor. Bazen bir arkadaşına bir şey anlatıyorsun. Hiç beklemediğin bir tepki verebiliyor. Sen bunu yapamazsın diyor. Ya da işte bir ilişkin var. Onunla ilgili bir tavsiye istiyorsun. Bir anda diyor ki abi ayrıl ya. Bilmem ne. İşte böyle mi yaptı sana gerçekten? Boş ver gitsin. Çünkü sevdiğin birine bir şey anlattığında o da çok empati kuran bir insan değilse, biraz da bencil bir insansa öyle bir şey yapabilir. Yani o senin hayatında neler yaşadığını bilmiyor. Ne gibi bir iletişimin var o diğer insanla, onun hakkında da hiç fikri yok. Sizin aranızdaki dinamiği en iyi sen biliyorsun. Karşındaki insanı en iyi sen tanıyorsun. Ama herkesten bir tavsiye istediğinde ilişkin için olur, arkadaşlığın için olur ya da başka bir şey için olur. Onlar senin kadar iyi bilmiyorlar. Kendine güven. Kendin çözüm üretmeye çalış. Çok sevdiğin, güvendiğin insanlardan sadece fikir alabilirsin. Ama en önemlisi senin ne düşündüğün. Yani başkalarına bir şeyi kanıtlamak yerine kendine kanıtlamak için bir şey yaptığında çok daha hızlı ilerliyorsun. Ve bu sefer motivasyonun da kaybolmuyor. Eğer motivasyonunu başka insanlara göre ayarlarsan, o acaba ne düşünecek diye mesela bu hayalini anlatıyorsan motivasyonun çok kolay kırılabilir. Ama disiplinli olursan, motivasyonunu kendinde tutarsan bu sefer seni hiç kimse durduramaz. Hiç kimse sana zaman kaybettiremez. Sadece sen elinden geleni yaparsın, gerekenleri yaparsın ve istediğin yere ulaşırsın. Ve şimdi düşün. Sen ne istiyorsun? Hayallerin ne? Neye ulaşmak istiyorsun? Planın var mı? Bunları düşün, kendin karar ver ve bunlar için gerekeni yapmaya başla. Sadece planlayarak hiçbir şey olmuyor. Gidip aksiyon alman lazım ve bunu yapabileceğini sen biliyorsun. Başka insanların onayına ihtiyacın yok bu konuda. Kendin planını belirleyip gereken her şeyi yaptığın zaman sonuçlar kendi için konuşacak.
Bu kadar basit aslında. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar şimdilik. Umarım videoyu beğenmişsindir. Kanala abone olarak topluluğumuza katılabilirsin ücretsiz bir şekilde. Böyle videolar yapmaya devam ediyorum. Eğer istediğin bir video konusu varsa ya da bu konuda ne düşünüyorsun? Daha önce senin bir tecrüben oldu mu? Bunları yorumlara yazabilirsin. Ve videoyu burada bitireyim. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz.